Aç yapmasını bilen varsa söyle.
Kanka demin C M L'si ile kaybettirdim. Şimdi Sky'la taşıyayım bari. Void'i keser, Void'i atarım. Ah be, yetişmedi.
First Blood geliyor mu? First Blood geliyor mu? İşte bu.
Tam First Blood'ı sundu resmen.
Yavru Nizam Paşa. He?
<laughs> First Blood'ı sundun diyorum.
Self-caster.
Aynen.
Az önce de First Blood aldıydık ama G G'ledi ya.
Yine mi G G diyecekler? Ama bu sefer picklerimiz iyi ya.
Ben kazanmaya geldim. Yetişmeyecek. Silence'a vereyim de belki bir şey olur. İyi rastladık ha. Senin ilk skill şey olsun. Gelirse melirse. Kribe gelirse dive atalım. Oğlum orada beklersen gelmez ki.
Gelmesin. Can az beklesin önce. Bas silence'ı. Ne birikti.
Stick bastı ya.
Şimdi.
Nece vur.
Aa ben öldüm. Aa!
Sen bot gibi ölüyorsun abi. Niye öyle öldün? İtem mi alıyordun?
M C vurmanı bekliyorum. Deniz. M C vursam ben de vuracağım. Stop gideceğim oradan yani. Bekliyorsun abi.
Abi holda basmışsın, kribin yanında duruyorsun Hüseyin, ne anlatıyorsun ya?
E ben vursam Void de vuracak.
Ay sen vurursan ben de vuracağım.
Ama Void vursa ben vurabileceğim.
İmdat. Ne yapmaya çalıştığını da anlamadım ki, duruyorsun orada yani. Adam A F K sandı, kesti seni bu arada, şeyde değil yani.
Anan amma.
Ben de bot gibi öldüm.
Deniz bot gibi öldü. Silence var mı lan?
Doluyor. Ben ölüyorum abi. Şu, şunu ye.
Sen net öldün ya.
Aman yeme. Aha kaçtım.
Oğlum da git işte ha, canım da oldu. Daha dönüyor kribe vurmaya çalışıyor ya.
Ya bir creep yüz on gold veriyor. Pot basacağım onu alıp ya. Anlamı yok ki dayak yemenin oyunda. Adam güzel kesiyor ama ya.
yedi Steve var.
En doğru adama vurdun aslında.
Allah. Kaç tane baş attı o?
Ya ama sıktı ya.
Evet bıraktım.
Abi sen bence jungle'a gir çünkü dümdüz alıp dümdüz ölüyorsun ve hiçbir şey yapamıyorum arkandan.
Ben
Altı ol gel ulti at yeter bana. En azından şey olsun yani. Kill alalım. Şimdi böyle hiçbir şey yapamıyoruz.
Ne bileyim silence atarsın falan keseriz dedim mi?
Abi kesemiyoruz. üç saniye bittiği zaman kayarak siliyor bütün damage'i. Ondan sonra dalmaya devam ediyor. Zaten senin can- canın dolmuyor. Onun doluyor.
Ya oğlum adam bir sürü baş atıyor. Ben ne yapayım?
Kas gel. Hem o arada ben de yol atlarım. Silence biraz daha uzar.
Sen öldün işte ben gideyim.
Ölmem abi, niye öleyim ya? Uzaktan creep kesiyorum işte.
bir de gank var mı ya?
Onun birini alayım abi.
Yok mu abi? Güzel lira ya vallahi. iki K vuruyor.
Öldüm abi.
Ee, ultim var benim.
Pot basam, bot, pot getiremedim çünkü.
Ultim var benim artık Deniz.
E gel.
Şuraya tip atsana.
Niye oraya botu bir şey mi vereceksin? Ha, gizli killer diyorsun.
Your top tower is under attack. Radiant structures are fortified. Your top tower is under attack.
Drop korkutmaya geldi abi.
Abi Morpheus'te doğru gitmiş tamam mı?
Your top tower has fallen.
Haberiniz olsun.
Drop kesmeye gelmiş abi. Drop da olmasa ne yapacağız ya? Kas kas.
Zaten ki.
Herif yüz seksen beş vuruyor dakika yedi.
Your middle tower is under attack.
on iki saniye benim ultime.
Hepine de girme.
Bir yandan dalacak ama sen.
Morpheus'te ha, gelmiş yere.
Şu, şunu tango yiyip arkadan dolaşabilirsin.
Bir tane bir kere mi de gelseniz burada keklik kili var. Hem de on dört level köpek gibi para verecek. Üç kişi topa
Aha.
Aa Winter geliyor. Kaç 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 Winter geliyor kaç.
gitmeniz lazım.
Ultileri de var. Ben bir de gittim. Ben nasıl yakalayacağım şimdi?
Göstermeyin kendinizi. Bir dahaki puşa gelecek adam. Ha, direkt geliyor bak.
Geçiyordu ama.
Çok armor var ya.
Bye bye. Allah gözüktüm de ama bir şey olmadı.
Ee, sadece bir klibim kaldı Deniz.
Al abi onu. Ama kule aldı zor bir tık. Adam alıyor be.
Gelsene benimle. Gelsene benimle. Gelsene benimle.
Ya oynuyorsun galiba bu oyunu ya.
Geç sen geç taşağını geç. <laughs>
Niye lan? Kesin işine güzel. Runes abi. Alt runları alırsak teşekkür ederim. Ben buraya gelene tek atmayı düşünüyorum. Bir de Legion ulti atıyormuş dediler.
Olur.
The enemy's middle tower has been denied.
E adam kaçar. Adam kaçar. Bir sürü adam var. Smoke var bana. Biraz arkaya gelsen de aslında sen smoke'la şeyi hallederiz.
Sen önden git abi. Duel win'ini alırsın. Aha. Atayım da kesin olsun. Çok gerek yok tamam.
Ha?
Benim ultiye de
Ha? Şuradan hız alıp şu şekilde bir gidersem.
adama vurdu. Nereye gidiyorsun? <laughs> Tur attın resmen.
Kuleye vurduk ya.
Ben base. Mana dolduracağım. Beleş mana abi.
Tis my honor.
<laughs> Kanka Demir'inde yazmış. Cream'in yanında S'ye basıp bekliyor Hüseyin diye. Biraz geriden geliyor sanırım.
Ne yapıyor?
<laughs>
Ne yapıyor? Duymadım lan. Bir daha söyle.
Cream'in yanında S'ye basıp bekliyor hep öldün ya oyun başında.
S'ye basmadım ben onu. Bekledim sadece.
Ha, holdan mı bastın?
Ben burada klip alayım diye.
Evet, haydi ah keselim.
Zorla.
Help top guys, help top.
Var oğlum. O full seteri oldu.
Ya kanka site verse ben adamı zaten keseceğim ama ağaçın arasında kaçıyor ki ben kesemeyeyim diye yani.
Brunocu.
Şu boyda.
Aynen o boyda şimdi. Şöyle onu da çalıvereyim.
Kuleyi aldık ya.
Dire's structures are fortified.
Ne yapıyor abi?
Enemy's top tower has fallen.
Manamızı harcayalım. Base'imize gidelim. Bir dagger alayım da Morphling'i de tek atmaya başlayalım. Ondan sonra bir de hex alırız.
The enemy's top tower has fallen.
Burada adam var.
Ah, ah, ya.
Ne oluyor abi? Vallahi tek yiyordum ha.
Draw baktı. Sonradan geldi taş.
Canı gitmiyor oğlum Tide'ın.
Üstünde şey pipe basılı.
Ben zaten base yapacaktım.
Your bottom tower is under attack.
La o kadar adam varken geliyor bana ulti açıyor Void ya.
The enemy's middle tower has fallen.
<laughs>
Of. Ne güzel.
Kaya mı alsak ya?
Biz Zoe'yi doğru kestik
Kaya aldım.
Hı?
değil mi? Ama ulti alamadım.
Ne güzel oyunun oyunun şey olacaktım ya.
Oyunun kralı olacaktın ama.
Oyunun
Kralı olacaktım ya. Nazar değdi. Cayır cayır mavi mavi tutuyordum ya.
Bütün klipleri kaçırmak iyi.
Bunları alın ya.
abi bir tane ürün beş yüz gold.
He.
Alın yani.
Onu demiyorum ya. Denize diyorum. Yakalanır gibi oldu da.
Hı hı.
Ay zor kestim. Çaldı. Çaldım.
Güzel çalma.
Ben de çaldım.
Çok güzel bir eşya ya, item. Atos.
Gel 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 gel. Hadi be. Sövdü adam abi.
<laughs>
O kötü ya.
C M L sıfır yedi oynamamı istiyorlardı sanırım.
The enemy's middle tower has fallen.
Doğuyorlar ha.
The enemy's bottom tower has fallen.
Combo bomba yapmasınlar. Alıp kaçalım. Alıp kaçalım lütfen.
The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen.
Combo mombo yapmaz derler yani.
Hoş geldiniz.
Adam bize yağ yağdırıyor abi.
<laughs> La bebek git ya.
Arcane var Deniz.
Ana.
Alırım ha.
Gel de şu Void'u tekleyek daha.
Kanka.
Ha, burada wardları varmış, görüyorum.
Görüyor. At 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 at. <laughs>
Ee,
Kanka kaçabiliyorsan kaç şimdi. Ben erkeğin rune alacağım çünkü.
şurada wardları var ya.
Tam senin gelemeyeceğini kanaat getirip çöküyor.
Abi beş saniyeye geliyorum. İstediğiniz fight'a hazırım. Mide mi?
Bence hoş ama.
Tryhard diyorsun yani.
Alta giriyor olabilirler ha.
Arcane Rune varken daha epic iyiydi. Neyse. Takım ölüyor, takım ölüyor, takım ölüyor, takım ölüyor.
Help please.
Aha.
Adam çok S T R be.
Beni sikin abi.
Ulan şansa bak ya.
Beni sikin abi. Tamam mı? İyice zorlayın, tamam mı? İki kişi ölsün, biz de gidelim ardından dalalım, tamam mı abi? Böyle devam edelim. Aynen.
<laughs>
Ya bu slow ne?
Öldür onu. Öldür onu ultimate.
Void.
First beş.
Ay.
O onu biz yapmıyoruz oğlum. Onu yabancı yapıyor yani. Düşmanlar hep first beş yapar.
Kanka topladım adamları.
Akıyor abi.
Bir bay bay kassalar da kaçsam. Gideyim geleyim.
Bak işte bencil. Bencil Multimate. Kasıp versene Aghanim. Biz niye kendimiz alıyoruz?
Hakikaten ya.
Ben burada Aghanim vermem merci.
Ee, vereceksen bana en son ver. Ben istemiyorum.
Ne alsam, Hex mi alsam, Talents mi alsam?
Şunu da büyüteyim de öyle vereyim.
Ürünler geldi arkadaşlar. Altı alın, ben üstü alın.
Abi ürünler size yolsu Aghanim Moşart olarak girdi.
Hiç de dönmüyor ama.
İşte dönmüyor aynen.
<laughs> O kendi damage kazanmak için ileride verecek abi.
Şu anda istiyorsanız vereyim ama Abyssal bitirip vermek istiyorum.
Oğlum ben aldım bile.
Ben de aldım. Almayanlara ver.
Aa,
Legion'a verme.
Bana var mı?
Legion'a verme. Feedliyor Legion.
Hala şey olacak. Biz vuramayacağız. Ama aldım, kusura bakma artık. Ağlamamışım.
Aha. Diyen var mı?
Şöyle yoldan geçerken bir tane bir Morphling'e bir tek atmaca yok mu ya? Nerede o? Base'den çıkmıyor adam.
Bebelerimi çıkardım geliyorum beyler.
nasıl?
Muhabbet kuşlarımla geliyorum.
<laughs> Ethereal atıyor abi çocuk gebersin diye.
<laughs> Teralet diyor.
Oğlum manam gitmedi la. Çok güzelmiş. Aynısından bir daha bir daha yapacağım Winter'a.
İyiymiş.
Ha neden ben?
Draw, draw yine akıyor.
Ya bana niye vuruyor ya? Bana niye vuruyor?
Abi, abi.
Rampage.
Bunun tek sorumlusu benim. Söyleyeyim de bunun tek sorumlusu benim.
Hex'im var abi, gelsin. Tekleyeyim.
Şu an bu Rampage'in tek sorumlusu benim arkadaşlar. Tamam.
Of.
Double, double rampage atıyor.
Double Rampage.
A F K lan sanki.
Triple'a geliyor mu abi Rubik?
The enemy's middle tower has fallen.
Gelmiyor sanırım.
Dire's structures are fortified.
Yo abi.
<laughs> Ne münasebet.
La bir de gerçek misin lan sen?
Gerçek Maritime.
Yok, biz A I'yiz.
Sikiyim nasıl bir partiye düştüm ya.
<laughs>
Ee, Nope Mari yazıyor.
Noob Mari yazdı abi. <laughs> Yukarıda vurdurdunuz yazıyor abi. Kanka Legion A F K'ydi, o yüzden oldu biraz.
Yukarıda vurdurdu ama adam double rampage alıyor.
Ya bunların
Double triple.
Ya yine mi saymadı ya?
hiç bunların hiç tactical'dan haberi yok ya.
Hakikaten tactical feed nedir bilmezler ya bunlar işte Hüseyin.
Aynen, ben boşuna mı düel veriyorum? Hani he- kazanıyoruz sanıp salsınlar diye düel ver. İşte. Neyse olur öyle. Ee, şey.